Evet arkadaşlar. <laughs> Ben bunu size söylemek istemezdim ama ben Brawl Stars'ı tabii ki de bırakmıyorum lan. Ama daha kötü bir haberim var. Ben şu an bu Brawl Pass'i full tamamlayacakken en fazla burada kaldım. Takım arkadaşı desen yok. Yani bulamadım. Baktım. Takımlardan birini Aa, birini buldu.
This is so lame.
Birini buldu. Birini buldu. Tamam. Tamam, biriyle birazcık oynayayım. Brawl Pass açayım. Hazır verdim. Hemen chat'e bir mesaj yaz. Bakalım chat'e hemen bir mesaj yazalım. Merhaba diyelim. Bibi'ye dönüşmek istiyor.
Tough as nails, hard as a rock.
Merhaba diyelim. Like simgesi basan Edgar. Hangi savaşçı seçmeliyim diyor. Bakalım. Savaşlarına da bakalım. As oha! Lan adam parayla alınan karakter var adamda. Savaşçı seçiyor.
Leave them shell-shocked.
Ben bir savaşçılardan ne seçebilirim bakayım.
This isn't just a battle.
Whatever. Whatever.
It's the Crustacean Crusade.
Back on the grind.
Evet, ben Edgar'la iyiyimdir. Toksik oynayacağım. Zaten takım arkadaşıyla görev yapmayı bitirince de çıkacağım. Ve bu sayede Brawl Pass'te birazcık daha ilerlemiş olurum.
Back on the grind.
Dislike'ımı bastım. Edgar olunca bana bir toksiklik bulaşıyor beyler. Uy.
CEO of Brawl Stars.
Su yok. Öldürüyordum yani, niye korkmuyorsun ki? Korktum ya.
Leave me alone.
Beyler. Benim oyun performansı Edgar'da çok iyi. Ben Edgar'cıyım. Ben Edgar'cıyım. Edgar'la oynamak bence zaten zor bir şey de değil. Ultinizi zor olan bir karakter.
Don't look at me.
İsterseniz ulti doldurma aksesuarı da bulabilirsiniz yani. İşte bu. Bro. Aldım bunu da.
Wow, hardcore.
Beyler, ben Edgar'la ne kadar güzel oynuyorum be. Heh, tamam, görev tamamlanıyor.
YOLO, woo.
Şöyle kupa kazanalım.
Pinch, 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 pinch.
Görev yapalım.
Pinch them into submission.
Diyorum da oyunu Türkçe mi Türk mü? Profile bakıyorum.
Marine mayhem.
Profiline bakıyorum. Türk değil aga bu.
Back on the grind.
Neyse hazır veririm. Yazdığım şey büyük ihtimal ona kendi dilinde gidiyor. Bakın alacağımız ödüllerden biri ise Edgar'dan şu. Oyun takılıyor demiş.
YOLO! Woo!
I'll claw my way to victory one pinch at a time.
Şunu hemen o zaman. Hazırmış.
You can't make me!
Savaşçı önerelim bu arkadaşa. Rico'yu seçebilirsin dedim.
Go team.
Bura ben bir Rico'yu seçip şekil yapayım mı ona?
Go team.
Bekle.
I'm so shiny, shiny.
Neyse arkadaşlar tamam tekrardan Edgar'a dönüyorum.
Can't believe I have to do this.
Şeklimizi bastık adama. Ama benim kupa yolunda falan da biriktirdim bir şeyler. Şu görevi bitireyim zaten çıkacağım ben de. Başkaları da takım aradığımın sebebi ne Sinan online ne bak. Arkadaşlarımın hiçbiri online değildi. Takipçilerim de online. Bu durumda ne geri saati bu durumda geriye ne kalıyor? Tek başıma oynamak. Veya birileriyle aramak.
Can't believe I have to do this.
Bak aga Edgar olunca bana toksik basıyor beyler. Aga fulleyeceğim.
Don't be salty.
Takım arkadaşım inşallah. Takım arkadaş. Beyler ben çok tehlikeli bir yere girdim az önce. Hemen kalkan basayım şöyle. Sıkıntı olmasın.
Birdie, birdie, birdie.
Evet ben bunu AFK sandım öyle daldım.
Leave me alone.
Aynen öyle. Ya kim olursa ol Edgar san sıkıntı böyle. Öldürdüm. Neyse beyler eksi yemem şu an çok önemli değil.
I could do this if I wanted to.
Görüşürüz yazacağım.
This is so lame.
İyi oyunda. Gitmem gerekiyor, görüşürüz. Beyler artık Brawl Pass açabiliriz o zaman. Draco'yu açar mıyız bu bölümde, açmayız.
Epic.
Oğlum şöyle yazmıştım.
You see me rolling? You waiting?
Draco hemen açılsın mı? Bu kadar elmasım yok maalesef. Maalesef Supercell Bey. Edgar'dan da hediyemizi alıyoruz.
YOLO! Woo!
Edgar'dan. Görevlere aynen. Bak şu XP hediyesini bile tutuyorum. Tamamdır. Şimdi inşallah güzel bir şey gelecek. Yok, gelmedi. Beyler inşallah gelir ya güzel bir şey. Draco'yu da inşallah açabiliriz. Diyeceğim de yok ya, o kadar artık. Şey toplamak olur. Uy! Hadi gizemli.
Epic.
Hadi karakter. Tamam, Rico'ya simge açıldı.
Rare.
Hadi karakter be Allah'ım.
Rare.
Tamamdır beyler. Elması almadan önce bir tur tek hesaplaşma gireceğim. Lily ile gireceğim. Ya da Lily ile Diol'la girelim.
Armed and ready.
Aynen. Lily ile Diol'la gireceğim bir tur. Sonra da çıkacağım arkadaşlar. Sonra da hediyeleri açarım. Artık videoyu tek parça olsun istiyorum. Editlemekle uğraşmak istemiyorum. O yüzden videoyu kapatmayacağım. Çinli biri var karşımızda. Türklerin gücünü gösterelim o zaman o Çinli arkadaşı. Hemen. Bekleyin arkadaşlar. Şu an Çinli arkadaş şu an ne yaptığını bilmiyorum. Bak şuraya logo bile bastım, artık bulursun be beni. Ya gel gel, buradayım bak. Bak bura. Böyle saplıyoruz biz adamlara. Of. Aga Türklerin gücünü gösteriyorum şu an ben. Karşıdaki kişinin ismi Çin olunca bir tık böyle şey yaptım. Hırslandım ve Türklerin gücünü gösteriyorum. Oy taktik, iyi taktik. İyi oynadı. İyi oynadı, yalan yok. Stu'yla iyi oynadı ama bunu alırım. Direkt alırım. Oy iyi taktik. Bura turu kaybetsem ne olacak bir baksana, son karakterimde o, ben daha ikinci karakterdeyim. Diop turu kaybediyormuşum.
Watch out. That's a fire hazard.
Edit yaparsınız beyler. Edit yaparsınız. Edit yaparsınız beyler. Heh, tamam.
Bir ödül daha geldi mi? İşte bu, 20'ye çıktık, tamamdır. Beyler şu an o zaman buradan hemen 10 elmasımızı alıyorum. Oh be, artık biraz daha zenginleştim onda.
Super rare.
Ya karakter verir mi? Tabii ki de vermez. Buraya nah ekileyim mi acaba böyle? Oy, 1000 güç puanı. İyi, iyi oldu bu. Allah'ım inşallah karakter ver. Arkadaşlar siz de şu an bana dua edin karakter verir diye.
Legendary.
Efsanevi star hediyesi arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Günlük kutuda. Ay pardon, günlük kutu diyorum. Efsanevi çıktı. Ekran görüntüsünü alıyorum ben bunun arkadaşlar. İnşallah doğru aldım, tamam. Bibi'ye kostüm geldi ya. Neyse tamam. Bakarız kostüme. Ay efsanevi star hediyesinden de karakter geleydi be. Hiç efsanevim olmadı. Bir tane kur var, o da Crow.
Rare.
Hadi. Evet arkadaşlar, oyunda artık biraz daha zenginleşmişiz herhalde, bakın. O sırada zenginiz. Beyler gene efsanevi gelsin, karakter gelsin, hadi bakayım.
Rare.
Bir gir 10 kredi, tamam. İyi, Draco çıkıyor. İyi, Draco belki gelir ama diyeceğim de o kadar kredi çıkmaz yani.
Rare.
Brawl Pass'imiz yok arkadaşlar. Oy. Bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bana dua edin. Abone olun ve like atın. Şu an tekrar efsanevi çıkartma ayini yapıyoruz. Ne diyorum lan ben? Allah'ım lütfen efsanevi çıkart ya Rabbim. Arkadaşlar hazırsanız siz de abone ol ve like at butonlarına bastıysanız, bildirimleri de açtıysanız açıyorum, açıyorum.
Super rare.
Yok, Legendary çıkmadı. Evet bitti arkadaşlar. En azından oyunda biraz da zenginleştim. Shelly'yi 11 seviye yapabilir miyim? Yapamazmışım. Arkadaşlar Shelly'yi 11 seviye yaparsam hiper şarj şeyi var. Açıyorum. Onu açmak istiyorum. Beyler bir de Frank'in de hiper şarjı var. Frank'i de upgrade'leyelim. Beyler upgrade'li Lily bak. Görev gelirse diye. Başka upgrade'leyebileceğim ne var? Beyler bak ne upgrade'leyelim başka?
Ver ver ver. Tamamdır. Upgradelediğimize göre oyundaki şu anlık elimizde olanlar bunlar. Aa, Lil'de de ödül varmış. 1000 altın, bekleyin, onu da alalım. Video için biriktiriyorumdur kesin. Ama unutmuşumdur. Başka karakterlerde ödül var mı? Shelly'de yoktur ödül. Beyler, şu anlık kaç lira olmuş bu arkadaş?
Claw the Fury.
Bir dakika lan. Alırız ki.
Leave them shell shocked.
İşte bu be Clancy. Beyler, bunu da bir sonraki videoda deneyeyim artık. Çünkü bayağı bir şey yaptık. Draco ile değiştirdim Clancy'yi. İyi mi oldu sizce?
You see me rolling? You wait.
Tamam, Draco azaldı tabii ki açılma şeyi ama Draco da tekrardan açıldı. Sıfırla. Draco'yu sıfırladık ama artık 85 karakterimiz var.
Pinch them into submission.
Clancy upgrade'leyebildiğim kadar upgrade'liyorum. Gizemli arkadaşlar ama efsanevi gibi bir karakter. Yani Clancy'miz var. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatacağım ama Bibi kostümünün de benim bir fotoğrafını almam lazım arkadaşlar yani.
Let's play.
Şurada hemen şöyle bir kere videoyu nasıl editliyorum diye video çekeyim mi?
I'm a cool cat.
Ama annemin telefonu işte. Annemin fotoğrafları falan var ya. O yüzden olmaz. Beyler, ayrı ayrı alıyorum bunları çünkü daha iyi oluyor böyle. Neyse yani CapCut'ın fotoğraf uygulamasından yararlanarak editliyorum ben bunu. Clancy'yi bu videoda denemeyeceğim bu arada arkadaşlar.
Smack attack!
Beyler, Bibi'nin kartını alayım mesela. Clancy'nin hikayesini de bu videoda okumuyorum. Ama hikayesini belki kapağa koyarım.
Armored and ready for carnage. Ready for carnage.
Okumak isteyen arkadaşlar şurada var hikayesi.
Shell Shockwave.
Buyurun. Hadi ben videoyu kapatmadan önce şu Clancy'nin hikayesini alayım. Beyler, Clancy çıkarttık. Daha ne? Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olun.